Ama insanlara şunu e, dersek, diyelim ki hiçbir vergi kanunu falan yok. Yani vergiyi biz gönüllü katkılarla e, topluyoruz. Ha, şunu biliyoruz biz, yani çok güzel, zarif matematiksel modellerle e, şunu e, biliyoruz. Vergi toplamayı insanların kendi tercihlerine bırakırsak aslında oynanan oyun şu oyunun e, dengidir. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki ben vergimi tam vermek veya e, kaçırmak e, arasında bir e, seçim yapma e, imkanına e, sahibim. Şimdi şöyle düşünülür. Eğer siz hepiniz verginizi tam veriyorsanız, e zaten benim vereceğim vergi e, kamu bütçesini çok etkilemez. Ben vergimi e, vermeyeyim, param cebimde e, kalır. İşte sizin eksik olmayın vergilerinizle de işte sokaklar e, temizlenir, işte hastaneler yapılır, her neyse. Eğer siz verginizi hiç vermiyorsanız, e zaten benim <laughs> verdiğim vergiyle bunların hiçbirisi olmaz. Dolayısıyla benim yine vergiyi e, kaçırmam e, dominant bir stratejidir. Dolayısıyla şunu biliyoruz. Vergi kaçırmak bu tabirle dominant e, stratejidir. Dolayısıyla vergi verin veya kaçırın noktasında herkes için optimal davranış budur. Ama herkes için optimal davranışın bu olması, yani hiç kimse vergisini vermediği zaman da kamu hizmetleri görülmez e, olur. Oysa ki herkes vergisini normal verse herkesin e, daha çok tercih edeceği e, bir noktaya e, gelinebilir. Şimdi bunun yani o kadar çok örneği vardır ki mesela çok tipik trafikte herkesin e, başına e, gelir. Şimdi diyelim ki kavşak var. Eğer kavşaktan geçemeyecekseniz kavşağa girmemeniz e, gerekir. Çünkü kavşağa tıkamamanız e, açısından. Şimdi bu diyelim ki doğru e, davranış e, biçimi. Yani eğer e, ben geldim, kavşakta tıkanıklık var ama kavşağın ortası boş. Kavşağa e, tıkanıklık varsa girmeyeyim. Bu doğru davranış biçimi olsun. Güzel davranış biçimi. Çirkin davranış biçimi de benim boş bulduğum kavşağa e, girmem. Şimdi bir trafik e, şoför olarak şunu biliyoruz. Aslında o çirkin davranış biçimi e, yine böyle bir oyun oynuyoruz karşımızda. E, dominant stratejidir. Çünkü eğer siz hepiniz o kavşağa şey yapmışsanız, e, hücum etmişseniz benim de burnumu sokmam lazım. Öldür Allah, geçemem yoksa e, oradan. Eğer hepiniz çok cici davranıyorsanız e, o boş kavşağa aslında benim girmem yine benim kişisel e, menfaatimedir. Ama herkes kavşağa öyle girdiği zaman o kavşak Arap saçına e, döner. Oysa ki herkes saygılı davranmış olsa trafik çok daha rahat olur. Zaten onun için kurallar e, konuyor. Yani biraz insanları kendi başına bıraktığınız zamanki davranışların toplumsal sonuçları e, her zaman toplumsal manada optimal olamayacağı için işte bir takım kurallarla davranış biçimleri e, tanzim e, ediliyor.
Uzatmak istemiyorum. Bakın buradan şunu söylemek istedim. Bu hani çok basit bir e, oyun örneği verdim ama yani buradan e, kaynaklanan e, bugün sosyal bilimler literatüründe, iktisat literatüründe, siyaset bilimi literatüründe e, çok e, güzel modeller ve çok ilginç sonuçlar var. Yani işte vergi vermenin incelenmesinden işte müzayedelere, e, trafikteki e, davranış biçiminin e, incelenmesine e, kadar. Sözün özü e, şunu e, söyleyeceğim. Sözlerimi e, tamamlıyorum. E, hani buradaki e, verdiğim örneklerin e, basitliğine e, bakmayın. Bugün e, matematikçiler, psikologlar, nörologlar, iktisatçılar, siyaset bilimcileri, e, bütün bu farklı disiplinleri e, harmanlayan ve e, gerçekten hani fiziğin e, yöntemleriyle e, sosyal sistemleri açıklamaya çalışan ve son herhalde altmış yıl içerisinde e, çok ciddi gelişmeler kat etmiş e, bir e, alan e, var. E, tabii ki hani fizikle bir paralellik kuruyorum ama elbette ki hani fizikteki e, sonuçlar kadar bunların sonuçları henüz gerçek dünyaya çok e, dokunamıyor. Çünkü e, belki bugünkü modern fiziğin arkasında hani kalkülüsten bu yana sayacak olursanız dört asır var. E, bu manada e, sosyal bilimlerdeki bu matematikselleşme e, daha henüz bir e, emekleme e, çağında. Ama e, matematiğin e, gelişmesiyle, e, insanlığın bilgi birikiminin genel gelişmesiyle e, bu disiplinde de e, çok önemli e, gelişmeler e, kat edileceğini e, beklemek e, mümkün. E, ben de bugün bu vesileyle e, sizlere kendi e, alanımı e, takdim etme imkanını buldum. İnşallah çok uzatmamış, çok sıkıcı olmamıştır. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve e, bu çok anlamlı toplantıda konuşma fırsatını verdiğiniz için bir kere daha en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.